Değerli, aziz, kıymetli, muhterem kardeşlerim, Allah razı olsun sizden ya Rabbi. Allah taatınızı, ibadatınızı kabul etsin. İki haftadır konuşuruz Peygamber Efendimizin bir vasiyatı üzerine. Geçen hafta, o bir haftada konuştuk. Bugün ahir hafta oldu. Ki buyurduk, Ebu Hureyre dedi, Peygamber Efendimiz Halilim, sevgilim bana üç vasiyet etti. Ben bu üç vasiyatı ölene kadar terk etmem. Neydi o üç vasiyet? Dedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bana vasiyet etti. Her ay üç gün oruç olun. Bunun üzerine konuştuk. Peygamber Efendimiz bana vasiyet etti. Ne kılım? Geçen hafta konuştuk özünü. Duha namazını kılım, terk etmeyeyim özünü. O bunu da geçen hafta konuştuk. Üçüncü vasiyatı Peygamber Efendimizin Ebu Hureyre'ye radıyallahu teala anhu diğer özüne ya Ebu Hureyre, her gün bakın iş tenfizdədir, iş tatbiktadır. Biz dinlirik, tamam. Allah ecrimizi yazsın. Dinlirik muhadaranı, dinlirik hutbanı ama iş, hakkı iş dinlemektedir, amel yapmaktadır, tatbiktadır. Üçüncü vasiyeti nedir Peygamber Efendimizin Ebu Hureyre'ye? Ya Ebu Hureyre, her gece, bakın, her gece, her gece yatmadan evvel vitir namazını kıl yat. Ve en utira, hadiste böyle buyurur Ebu Hureyre radıyallahu anhu, ve en utira kable en enam. Yatmadan önce ya Ebu Hureyre vitir namazını kıl, ondan sonra yat. Ebu Hureyre dedi, ben bu üç vasiyatı ölene kadar terk etmem özünü ve inşallah bizler de ölene kadar Efendimizin vasiyetlerini terk etmeliyiz. Vitir namazı üzerine konuşmamız bugün. Muhterem kardeşlerim, çoxunuz bilirsiniz vitir namazını. Ve Peygamber Efendimizin çok ahadisi var vitir namazı üzerine. Ve bazı ahadisinde Peygamber Efendimiz buyurur, vitir namazı gerek kılınsın. Vitir namazı vaciptir. Bir hadiste Peygamber Efendimiz buyurur sallallahu aleyhi ve sellem, nece beş vakit namaz ferzi var üzerimize, Peygamber Efendimiz buyurur, onun üzerine izafe elevin vitir de vaciptir üzerimize. Onun için bu hadislere dayanarak, bu hadislere istinaden İmam Ebu Hanife Hanefi mezhebinde vitir namazı vaciptir, sünnet değildir. O bir mezheplerde Şafii, Maliki, Hanbeli mezhebinde vitir namazı sünne muakkedadır. İmam Ebu Hanife bu hadislere istinaden vitir hadislerine dedi yok, vitir namazı sünne muakkededir, vitir namazı vaciptir. Kim vitir namazını kılmazsa günahkar oğlu ve hesap oğlu Allah Subhanahu ve Teala'nın huzurunda. Allah ya Rabbi hesaplığından, ikablığından uzak etsin bizi. Peki vitir namazı neçə rük'attı? Peygamber Efendimiz aynen hadislerde de açıkladı bizi, bizim için. Olabilir, olabilir bazı eşitmeyipti. Vitir namazı bir rük'atten başlar. Vitir yani ferdi namaz, zevci deyil. Vitir namazını bir rük'at kılabilirsen, üç rük'at kılabilirsen, beş rük'at kılabilirsen, yedi rük'at kılabilirsen, dokuz rük'at kılabilirsen, en ahiri Peygamber Efendimiz kılmıştı özünü sallallahu aleyhi ve sellem on üç rük'at. on üç rük'at edebilirsen vitir namazını kılasan. Vitir namazı bir rük'at kılını ila on üç rük'ata kadar vitir namazı kılını Peygamber böyle açıkladı hadiste özünü sallallahu aleyhi ve sellem. Bazı dil nece yani bir rük'at hadis var. Peygamber Efendimiz hadislerde açıkları dili bir rük'atta kılabilirsen. Ama en iyisi alıştığımız kimin, öğrendiğimiz kimin vitir namazını üç rük'at kıldık inşallah. Hel acaba bir gecenin içinde iki vitir kılını, iki defa vitir? Yok, bu caiz değil. Bir gecenin içinde bir tek defa vitir namazı kılınır. Ya yatandan evvel kıl yat. Eğer bilirsen, Peygamber Efendimiz ve sahabalar bunu açıkları. Eğer bilirsen sen gece namazına kalkasan, teheccüd namazına kalkasan, yok, vitir namazını en ahir namazını koy. Vitir namazı en ahir namaz kıl. Yani evvelen teheccüd kıldı, salat-ı leyl kıldı, sonra vitiri kıl, sonra sabah namazını kıl. Bir yanlış haçet de var. Çok Müslümanların dilinde dolanır ve hasatan bu Ramazan çok istigrab edirdi. Dilde de dolanır. Vitir namazı namazları kıfıl eder.
Nedir bu hakikatin manası? Yani bir tane vitri kılanda vitirden sonra daha namaz kılınmaz. Bu hakikat yoktur muhterem kardeşlerim. Bu hakikat batıl bir hakikattir muhterem kardeşlerim. Bu hakikat şeriatımıza muhaliftir. Vallahi vitri kılmağı bile namazları çiriklerdi. Vitirden sonra daha hiçbir namaz kılınmaz. Bu hakikat yoktur. Bilmirəm avam bu hakikatleri hardan getiripti. Sen yatmadan evvel, yatmadan evvel vitir namazını kıldın, yattın. Sabah namazından evvel oyandı, sen teheccüd kılasan. Kılabilirsen muhterem kardeşim. Vitir kıfil, mifil, çilic, milic etmez. Kıl teheccüdü kıl. Gece namazını kıl ama bir defa daha vitri tekrar etme. Çünkü sen vitri kılıpsan. Kıl. Biz burada Ramazan'da İşe namazından sonra teravihi kılardık aşr-ı avahirde. Aşr-ı avahirde. İşe namazından sonra teravihi kılardık. Teravihten sonra vitri kılmaz idik. Neden? Çünkü kıyam leylimiz var, ihyamız var. Saat on iki buçukta başlardı kıyam leylimiz. Sekiz rik'at gece namazı kılardık. Sekiz rik'attan sonra vitri kılardık. Herkes giderdi evine. Ve muhterem kardeşlerim, vitrin bazı şeylerini anlattık size. En son şeyi vakti vitrin. Vitrin vakti ne zamandan başlar? İşe namazından sonra başlar. İşe Allahu Ekber dedi. Sen işe namazını kıldın, yatsı namazını kıldın, yatsı namazından sonra edebilirsen vitri kılasan. Yatsı namazından sonra vitrin vakti başlar ta sebbah azanına kadar. Sebbah azanından önce Allahu Ekber sebbah okumayıp sen vitir kılabilirsen. Sebbah azanı okundu, vitri kılasan, ha kıl. Ama kazaan kılasan özünü. Kazaan kaza edesen vitri. Ha zaman kaza edim vitri? Bunu da çok insan var galet anlayıp özünü. Bunu da açıklayak siz için, Allah razı olsun sizden. Deyirler Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Deyirler sebbah namazından sonra daha hiç namaz kılınmaz. Sebbah namazını kıldım, evvel iki rük'at sünnet kıldım sebbah malın, sonra sebbah namazını kıldım, sonra sebbah namazından sonra deyirler hiç namaz kılınmaz. Bu hakikat aynen yanlış bir hakikattır. Sebbah namazından sonra edebilirsen vitri kaza edesen. Sebbah namazından sonra yani diyelim bir tane geldi camiye sebbah sünnetini kılmadı. Sünnet kabliye. Sebbah'tan evvel kılmadı özünü. Girdi camiye Baktı ikamet olunu, rəsən tabi oldu namaza, ikamata, girdi namaza, cemaatten səbbah namazını kıldı. Salam verməyindən sonra edebilir səbbah namazından sonra o sünnet kabliyeni kaza etsin. Səbbah namazından sonra o sünnet kabliyeni kaza etsin. Ama səbbahın sünne ba'diyesi yoktu. Səbbah namazının sünnet kabliyesi iki rük'attı ki belə Peygamber bir güzel hadis sallallahu aleyhi ve sellem bu iki rük'at üzerine diri diri rak'ata el fecri sünnet üzerinedir bu hadis. Rak'ata el fecri o iki rük'at sünnet namazı hayrun mined dünya ve ma fiha. Rak'ata el fecri fecrin iki rük'at sünneti hayrun mined dünya ve ma fiha. Ve sen eğer kılmadıysan özünü, səbbah kıldın, səbbah namazından sonra kaza edesen o iki rük'at namazı. Vitir kılmayıpsan, səbbah namazını kıldın, səbbah namazından sonra vitri de kaza edesen. Allah ya Rabbi ibadatımızı kabul etsin.